1924 yılında resim ve edebiyatta bir sanat akımı daha gelişir. Sürrealizm, gerçeküstücülük. Bilinçaltında beslenen dünya, bilinçaltının derin gizemine döner ressamlar. Freud'un görüşlerinden yararlanmaya çalışırlar o gizemi çözmek için. Birbiriyle ilişkisiz görünen biçim ve nesne bir araya gelir, bilinçaltından dışarı çıkarak. Perspektif ya da düz bir yüzeyde toplama da sürrealizmin belli başlı eğilimlerinden. Hiçbir estetik kaygı taşımayan dönemin sanatçıları ilkel toplumların sanatından etkilenir. Salvador Dali, sürrealist sanat akımının en önde temsilcisi. İspanyol sanatçı resimlerini ufka koyar. Sonsuz bir ufka. O uyanıkken gördüğü düşleri resimler. Bu düşlerde kişiler ve eşyalar yer değiştirir, birbirine karışır. Belleğin içinde yer alan unsurlar garipleşerek çıkar Eriyen Saatler adlı resimde de. Melankoli, Diriliş, Çürüyen Eşek sanatçının tanınan eserlerinden bazıları. Paul Klee, önceleri yalnız grafik çalışır İsviçreli sanatçı. Yağlı boya resimler yapar sonra da. Eserleri esprili ve çocuksudur. Senekyo bir oyuncu portresi. Yüz daire şeklinde. İçi karelere bölünerek boyanır. Aynı akımın sanatçılarından İspanyol ressam Jean Miro'nun Ay Işığında Kadınlar adlı eserinde akrobatik hareketler görürüz. Birbirine karışan düşsel bir anlatım eşliğinde. Pop Art 60'lı yıllarda New York ve Londra'da aynı anda ortaya çıkar ve oradan da yayılır. İkinci Dünya Savaşı sonrası barış ortamı doğar. Sanayi gelişir ve sonucunda üretim artar. Buna paralel olarak tüketim artmalıdır. Tüketimi arttırmak için reklam gereklidir. Hazırlanan reklamlar bir sanat dalı haline gelir. Tüketimi hızlandırmayı hedef alan pop art, resimli romanlardan afişlere, gazete ve dergilere kadar hayatın birçok alanında karşımıza çıkar. Anlatımlarda şişe parçaları, konserve kutuları, gazete parçaları gibi malzemeler de kullanılır.
Roy Lichtenstein bu alanın önemli isimlerinden. Ondan günümüze çizgi roman kahramanları kaldı. Arabada ve Apollo Tapınağı sanatçının önemli eserlerinden. Andy Warhol da akımın bir diğer bilinen ismi. 60'ların film yıldızlarını, politikanın ünlülerini yansıtır tuvaline. O tanınanlar da hamburger heykellerinin arasında yerlerini alır. Her bir eser sonsuzluğun yolcularından kaldı bize. Değil midir ki gerçek sanatçılar ölümsüz? Her dönemde de onlara birileri katılacak. Artarak çoğalıyorlar.